Lautaro Martinez, Barcelona, Manchester United gibi takımlar Lautaro ile ilgileniyor. Inter bırakmak istemiyor şu an. En az yüz elli milyon euro isteyen Inter. Messi için şu an herhangi bir adım atılmadı. Messi gelecek sezon başka takımlara gidebilir. Ama yazılı açıklamada Paris Saint-Germain teklif edeceklerini söyledi. Tü-, e, Alman asıllı Tü-, e, Türk asıllı Alman futbolcu Barcelona'ya önerildi. İlkay. Sergio Busquets M L S takımlarıyla ilgilendi. E, Xavi konuştu. E, Laut, e, Ç-, o Sergio Busquets kariyerli bir oyuncu.
Maşallah ya.
Dur. Roberto Firmino Benzema'nın yedeği olabileceği açıklandı. Chelsea Neymar'la ilgilendiklerini açıkladı. Çok eleştirilen Neymar ileride gelebilir. Weghorst yeni takımında çok mutlu olduğunu ve çok çalıştığını açıkladı. Bonservisine alınmak istediği konuşuluyor. Harry Kane yavaş yavaş, e, şey Bayern Münih'e gitmek istediğini açıkladı. Galatasaray yerli krizinden dolayı Ga-, e, e, Elche'yi takımına katmak istiyor.